Akın Yeniceli geliyor. <laughs> Akın hoş geldin. Akın hoş geldin.
Hoş bulduk Kenan abi.
Fırtına gibi girdin.
Koşan adam olduğum için fırtına gibi girdim.
Koşan adam.
Evet.
Seni tanımak isteriz Akın.
İsmim Akın Yeniceli. Öncelikle Aşıklar ve İller şehrimiz Uşak'tan kucak dolusu selam getirdim.
Aleyküm selam. Bizden de selam olsun uşağa.
Uşak Banaz Corum köyündenim. Ultra maratoncuyum. Yaklaşık ülkemiz adına Almanya'da 2013 yılında Avrupa şampiyonu oldum.
Ultra maratoncu.
Evet.
Önce bize bunu bir açar mısın Akın?
Ultra maraton 42 kilometre 195 metre maraton ve üzeri koşulan yarışmalar ultra maraton olarak geçiyor.
42 kilometrenin üzerinde koşan.
Üzerinde. Yine 240 kilometre, 170 kilometre, 100 kilometre yarışlarında duraksız koşulan yarışmalarda derecelerim var.
Duraksız.
Evet.
240 kilometre.
Non-stop koşuyorum.
Hiç durmadan.
Evet.
240 kilometre.
Kilometre, evet.
Ne kadar sürüyor bu Akın?
Ne kadar sürüyor? Yaklaşık 32,5 saat sürüyor. Hatta Kenan abi bir Likya yolu maratonu koşmuştum. Muğla Ölüdeniz'e, Antalya Kemer'e. O gün de yanlış yöne koşmuşum. Gece buldular beni biraz. <laughs> Onu koştum. Sonra aslında
Ne? Şimdi <laughs> istikamet neresiydi, sen ne tarafa gittin?
ben yanlış yöne koşmuşum. Hatta dediler Akın kaybolur. Bir GPS takalım Akın'a dediler. GPS taktılar. Ona rağmen yolu kaybetmişim.
<laughs>
Gece buldular. Bir hacı köyümde bir hacı amcamız var.
Bu maraton mevzusu nasıl başladı? Şimdi oraya dönüyoruz.
İki kişi komşu arasında.
Köyde mi?
Evet, Almanya'da yaşıyor bunlar. Karşı tepeye kaç dakika inilir çıkılır diye tartışırken o ara ben geliyordum. Allah nasip etti belki de. Sonra çıktım. Karşı tepeye çıkıp ineceğini tartışırken bana dediler Akın var işte dediler, koşar. Tamam dedim, ben koşarım. <laughs> Koşarım dediğimde ondan sonra bir su şişesi verdiler elime. Bayrak direğin dibine gittim, su şişesini bıraktım geldim. Hatta dediler ki bak dedi, kazanırsan sana dedi hacı amca Almanca 200 euro para vereceğim. Kazanamazsan da dedi 7 gün bahçede iş işletirim sana dedi. Ondan sonra ilk onu kazandım. Kazanınca orada o gurbetçi amca dedi bana maraton koşmayı düşün dedi. Senin önün çok açacak dedi. Sonra hani maraton ne diye araştırdım, gittim ilçeye. İlçeye indiğimde ilk bilmiyordum ne olduğunu, hiçbir şey bilmiyorum.
O ara bilmiyordun değil mi? Maratonun da ne olduğunu bilmiyordum ben.
Mersin Tarsus Yarım Maratonuna katıldım. İlk yarışımda 4700 kişide 34. İkinci yarışımda Çanakkale'de 14. Üçüncü yarışımda Türkiye'de İsmail Akçay Balıkesir yarım maratonuna ilk ona girdim. İlk haberim de öyle çıkmıştı zaten. Çiftçi çıldırdı maraton koşuyor diye. Sonra buna katıldım. Sonra gelince Uşak'a haberim çıktı. Ondan sonra haber yapmaya başladılar. Çok etkilemişti beni. Orada ismim okundu Balıkesir'de. Madalyamı kazanmıştım. Beni çok etkilemişti. Uşak'ın bir köyünden gidip köyünden katılıp bir insanların neler başarabileceği beni çok etkilemişti. Sonra işte bir antrenör buldular Uşak'ta.
O arada da antrenörüm dedi ki ben seni dedi nasıl koşuyorum bir göreyim dedi.
Şimdi o ana kadar antrenör yok değil mi?
Yok, evet.
Tamamen kendi imkanlarında, kendi çabalarında, profesyonel hiçbir destek almadan bu maratonlarda ilk 10'a girmeyi, ilk 30'a girmeyi başardın.
Kendi imkanlarımla gittim. Kendi çabalarımla. Hiçbir şey almadım, evet. Evet. Başardım. Sonra antrenör bulununca Uşak'ta antrenörüm de dedi ki ben seni dedi nasıl koşuyorum bir göreyim dedi. Hani nasıl, iyi misin kötü müsün dedi, bir deneyelim. Ben dedi şuradan arayana kadar bir koş dedi, ben seni arayınca dönersin dedi.
Cep telefonun yanında o telefonunu arayacaksın.
Evet. Koşuyorum, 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 koşuyorum. Manisa Salihli'ye kadar inivermişim.
<laughs> Manisa Salihli mi?
Evet. Koşmuşum, koşmuşum. Kimse beni arayan soran yok. Gidiyorum, gidiyorum, bulamıyor. 6.30 durmadım, verip gidiyorum.
Durmadın mı hiç?
Artık yeniyim. Antrenör beni sevsin diye kendimi vurdum yollara. Onu da çıktım. Salihli'ye kadar indim, yoruldum. Bir dedim hocama arayalım dedim. Ondan sonra hocama aradım. Hocam dedim çok yoruldum, ağzım yüzüm kurudu, daha gideyim mi dedim. Neredesin sen dedim. Manisa Salihli yazıyor hocam dedim. Ben seni aramayı unuttum, geri dön çabuk dedi. Sonra gece yarısı geri döndüm Kenan abi. Gece yarısı dönünce Gençlik Spor Müdürümüz anlatmış. Spor müdürümüz de beni aradı. Oğlum dedi bir daha Uşak il tabelasını gördüm geçme dedi. Vali amcanın bize sorar dedi. <laughs> Ondan sonra koşarken Almanya'da birinci olduktan sonra İznik'te 42 ile 10 binde.
Dur, çok bayağı ultra maratoncusun, o konuları da çok <laughs> ultra hızlı geçiyorsun.
Evet.
<laughs> Şimdi Uşak tabelasını gördükten sonra devam etme, oradan geri dön dedi.
Geri dön dedi. Evet.
Sonra senin ilk profesyonel antrenörle çalışma hikayen orada başladı.
Sonra geri orada başladı. Evet. Sonra geri geldim. Gençlik Spor Müdürümüze anlatınca ertesi gün beni aradılar.
Peki Salihli'den nasıl döndün?
O yaya geldim.
Yine koşarak dönmedin.
Şimdi üzerime koşu elbiseler olduğu için kimse almadı. Ekspres döndüm geri. Kendim koşarak. Evet.
Yine koşarak mı döndün?
Koşarak döndüm.
Bir 6,5 saatte öyle koştun.
Evet.
7 saat belki yorgunluk da oldu, uzamıştır biraz daha.
Evet. Zaten 2 günde ondan sonra kendime gelemedim.
<laughs> Sen evinin yolunu bulduğuna şükret Akın.
Evet abi. Sonra Genç Spor Müdürümüz dedi bir daha dedi Uşak il tabelasını gördün geçme oğlum dedi. Vali amcam bize bilgi sorar dedi. Ondan sonra koşarken tabii 100'e yakın madalya kazandım. Birincilikler aldım. Yine İstanbul'da Çekmeköy'de birçok yarışmalarda.
Şimdi antrenörle çalışmaya başladıktan sonra ilk maratonun nerede oldu?
Evet. Antrenörle çalışmaya başladıktan sonra ilk maraton İzmir Zübeyde Hanım koşusunda oldu. Orada da 21.
Derece nasıldı orada?
geldim. 20-29 yaş kategorisinde.
Birinci oldun.
Evet. Ondan sonra katıldım. Kastamonu İstiklal Yolu maratonunu koştum. 105'e 10 kilometrede birinci geldim.
105 kilometre.
Evet. İznik'te 42 ile 10 binde aralıksız koşuyorum.
Aralıksız koşuyorsun değil mi Akın? Hiç durmak falan yok mu?
Evet. Yok.
Yemek falan bir şeyler atıştırma?
Yok. Ekspres gidiyorum zaten her yere bir koşu gidiyorum. Ondan sonra gelince bu 100'e yakın madalyalarım arasında ben 3-4 yarışta da yanlış yöne koşmuşum.
Yanlış yöne koşunca dediler ki sen dediler İznik'te hep yanlış yöne koşuyorsun. Fransız bir koşucumuz gelmiş, rotayı çok iyi bilen. Onu takip et, sonunda geçiver dediler.
<laughs> Öyle mi? Bunu antrenör mü verdi bu taktiği?
Evet, orada zaten herkes kaybolduğum için yarışmacı arkadaşlarım falan Akın hep kayboluyor dediler.
Sen Fransız takip et.
Evet, antrenörümüz de dedi, onun ayaklarda sıkıntı yok dedi. Kava hayale daldı mı başka yönden çıkıyor dedi. Ondan sonra çıktım. İznik'te gidiyorum gidiyorum, 110 kilometre koşuyoruz. Tabii 30 kilometrede falan bir yorulduğunu hissettiği an bir şeyler yemeye duruyor. Tabii ben de duruyorum.
Ki Fransız duruyor.
Evet, yabancı dili anlamadığımdan o biliyor dediler diye hep kafa sallıyorum ben, o biliyor yolu diye. Ondan sonra o da diyormuş ya böyle yarışmacı görmedim. Durarsam duruyor, koşarsam koşuyor adam diyormuş. <laughs> Sonra gittik gittik gittik, bir türlü yol bitmiyor.
<laughs>
Gittik bir türlü yol bitmiyor. Ondan sonra 70-80'e gittik.
Bir baktınız Kayseri'desiniz.
Sonra İznik'in dağlarını açtım açtım açtım. Tam dağların içine girince bana bir şeyler sordu. Böyle yaptım. Ondan sonra İkindi ezanı hala bitmiyor. Sonra yarış direktörü Caner Hocam geldi. Aferin Akın oğlum dedi. Ben de hocam aferin dedim. Gidiyorum gidiyorum yol bitmiyor dedim. Bunu senden başkası başaramaz dedi. Fransa'nın en ünlü koşusunu da yanlış yöne getirmişsin dedi.
<laughs> Fransız da mı yolu karıştırmış?
O da yolu karıştırmış. Bana sorunca ben de anlamadım lan. Kafa sallayınca
Fransız sana soruyor muhtemelen doğru mu gidiyoruz? Sen de böyle yapınca devam ettiniz.
Evet. Markus diye bunu senden başkası başaramaz dedi. İkiniz bir kaybolmuşsunuz dedi. İkimiz bir kaybolunca Uşak'a geldim. Ondan sonra babam dayanamadı. Maraş Elbistan'a gittik. Babam dedi, ben dedi köyde yaşayan adamım. Sen dedi sporla şeyli adamım ben. Sen dedi bana bir şort getir, tişört getir. Ben dedi bir koşayım. Ondan sonra babamı da durduramadım.
Öyle mi?
62 yaşında.
<laughs>
Ondan sonra babam orada koşarken tabii bu arada da Antalya'ya da gittik. Antalya'da iki yarışta da katılınca
Şimdi baban koştu mu? Kaç kilometreyi koştu?
170'e o da koştu.
170.
130'a kadar koşmuş. 130'dan sonra koşmadı.
Şimdi o güne kadar hiç koşmayan bir insan 170 kilometreyi koştu.
Evet. Evet.
Gerçekten.
Tabii 130'u koşarak bitirdi. 30'dan sonrasında yürüyerek ağlaya ağlaya biraz bitirdi yani. <laughs>
Sen o ara babanın yanından geçtin mi?
Evet, babam geliyor mu diyorum, geliyor diyorlar. Geliyor mu diyorum, geliyor diyorlar. Ondan sonra ikimiz bir derece yapınca tabii hatta ilk yarışımızda bu Antalya'da da ikimiz bir derece yapınca ilk haberimiz öyle çıktı.
Baba da derece yaptı mı?
Baba oğula rakip oldu, o da çıldırdı, o da koştu diye.